Bugün sosisli minimal sandviçler yapacağım. Başlayalım. İlk olarak 4 tane küp ekmeğimi şöyle üst üste koydum. İçlerine, yani üstlerine koyacağım sosisleri şu şekilde boylamasına kestim. Ve bir sos yaptım. 3 parmak ketçap. Ketçapın üstüne isteğimize göre birazcık mayonez ve mayonezin üstüne gelecek kadar su koydum. Karıştırdım. Şimdi onlardan biraz biraz alıp bir tanesinin üstüne döküyorum. Alt taraftakilerin üstüne döküyorum. Şu şekilde. Az önce kestiğim sosisleri alıp üstlerine koydum. Şu şekilde bir maydanoz alıp tekrar üstlerine koydum. Bir parça yarım limon alıp boş olan ekmeğin üstüne 5-6 damla sıkıyorum. Üstüne kapatıyorum. İstediğiniz gibi kürdanla tutturabilmek için veya başka bir çatal ya da bir şeyle yiyebilirsiniz ya da tutturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sandviçlerimiz bitti. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben kürdanlara zeytin taktım. Siz başka şekilde süsleyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.